Şu anda Tunceli Ticaret ve Sanayi Odası'ndayız. Oda Başkanı Sayın Hasan Hüseyin Coşkun'la ilimize atanan yeni vali ile ilgili konuşmak istiyoruz. Çünkü gelenlerin çalışmasını istiyoruz. Bu nedenle de Sayın Coşkun'dan görüş de almak istiyoruz. Nasıl bir beklentimiz var yeni gelen validen? Bize ne yapmasını istiyoruz? Yani bize derken bu kente, sanayicisine, esnafına, ticaret erbaplarına, normal vatandaşa ne tür hizmetler bekliyoruz yeni gelen Sayın Validen?
Öncelikle buraya kadar geldiniz Hüsniye Hanım. Yani böyle bir röportaj yapma fırsatı verdiniz bize. Çok teşekkür ederim. Ben ilimizden ayrılan valimiz Bülent Tekbıyıkoğlu'na bundan sonraki meslek hayatında başarılar diliyorum. Yeni gelen valimiz, Bilecik valimize de Bilecik valimizin buraya atanmasından kaynaklı da kendisine hayırlı olsun diyorum. Bunun yanında vali yardımcılarımız, ilçe kaymakamlıklarımız, burada hizmet edenlerin tayinleri çıktı. Onlara da vermiş olduğu emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Gelecek yeni mülki idare amirlerine de, kaymakamlarımıza da hayırlı olsun diyorum. Şimdiden kendilerine başarılar diliyorum. Malumunuz bizim ilimiz uzun yıllardan beri yani büyük sıkıntılarla boğuşan bir il. Mülki idare amirlerinin, kamu kurumlarının yerel dinamiklerle olan diyaloglarının olmamasından kaynaklı. Özellikle son bu huzur ortamının oluşmasından sonra gerçekten gelişmeye müsait bir iliz. Ama burada büyük bir eksiklik var bu kentte. Nasıl bir eksiklik var kentin büyük bir eksikliği? Şimdi buraya gelen kamu idaresinin buranın yerel dinamikleriyle burayla ilgili planlama yaparken istişare etmemesi. Şimdi bir kaymakamımız bir ilçeye geldiğinde ilçenin önemli projelerinde o ilçenin yerel dinamikleriyle mutlaka istişare etmek zorunda. Bir valimiz bu ile geldiğinde özellikle çok önemli projelerde, yani 50 yıllık, 60 yıllık geleceğimizi ilgilendiren projelerde bu ilin yerel dinamikleriyle mutlaka istişare etmek zorunda. Biz böyle bir beklenti içerisindeyiz. Ben yaklaşık 2,5 yıldan beri arkadaşlarımızla beraber Ticaret ve Sanayi Odası'na kurumsal bir kimlik kazandırmaya çalışıyoruz. Gittiğimiz her ortamda, gittiğimiz her kurumda özellikle bu kolektif aklın, ortak aklın altını çiziyoruz. Dolayısıyla buraya gelecek valimiz, bugünden söylüyoruz işte bir ataması oldu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Gelmeden önce ben Sayın Valime buradan özellikle istirham ediyorum. Bu kente geldiğinde özellikle bu kentin gelişmesi, bizim çok birikmiş sorunlarımız var. Yani kentin ekonomik anlamda birikmiş sorunları var. Sanayi anlamında, tarım ve hayvancılık anlamında, turizm anlamında, ulaşım anlamında büyük sorunları var. Bu sorunları çözme noktasında Bireysel hareket etmektense bu kentin yerel dinamikleriyle, özellikle meslek odalarıyla, yerel yönetimleriyle beraber ortak çalışmak zorunda. Böyle bir kolektif ruhla çalışırsa bu kentte Vali Bey, böyle bir anlayışla, bir yönetim anlayışını ortaya koyarsa bu kentin sorunlarını çözme noktasında daha iyi sonuçlar elde ederiz diye düşünüyorum.
Peki Tunceli'deki sanayicimizin temel sorunu nedir?
Ya bir kere şu anda bugünkü konjonktürde siz de biliyorsunuz, yakından biliyorsunuz. Ya bizim bir organize sanayi bölgemiz var ama organize sanayi bölgemizde çok böyle büyük bir endüstriyel sanayiye dayalı bir fabrikamız yok. Yani bir tekstil atölyemiz var. İşte simge süt var. Ondan sonra bir muzur, suma et, muzur et diye bir fabrikamız var. Bunlar da diğer taraflarda da küçük atölyeler var. Dolayısıyla şimdi organize sanayinin altyapısı var zaten. Burada sanayinin gelişmemesinin yegane sebeplerinden bir tanesi lojistik anlamda sorunların giderilmemesi. Tren şeyinin olmaması, ulaşımının olmaması. Pülümür yolunun durumu ortada. İşte Ovacık'ta bir muzur su fabrikamız var. Bacası tüten tek fabrikamız. Yoldan kaynaklı o ürün sevkiyatında problem yaşıyorlar. İşte Elazığ yolunda sıkıntılar var. Ya bunların aşılmasından sonra bir de biz kendi içimizde butik bir şehiriz Hüsniye Hanım. Yani şimdi bunu da kabul etmek gerekiyor. Hani biz doğaya, çevreye çok önem veren toplumumuz. Dolayısıyla kısa vadede ben çok sanayinin, endüstriyel sanayinin çok gelişmesinden yana değilim ama tarıma dayalı, hayvancılığa dayalı küçük küçük atölyelerin, küçük küçük fabrikaların, işte 150-200 kişilik insanların istihdam edilebileceği fabrikaların oluşmasını isterim. Bunun da en büyük engel finansmana erişim. Yani işte gerçekten girişimcilik ruhu olan arkadaşların bu anlamda ekonomik anlamda, finansman anlamında zorluk yaşaması, ara eleman noktasında zorluk yaşaması, personel çalışma noktasında zorluk yaşaması, bunlar hep böyle sanayinin gelişmesinin önünde büyük engeller.
Biz aslında bir nevi de şey mi istiyoruz? Yani gelecek olan mülki amirlerin sorunlarımızı çok nokta atışıyla tespit edip, yani dar bir çerçevede, dar bir kalıp içerisinde kalıp belli insanlarla iletişim değil de geniş açıdan sorunlara bakıp meslek odalarını, sivil toplum örgütlerini, işte basınını, yazdıklarını, çizdiklerini dikkate alarak bir nevi geniş bir perspektiften bakmasını istiyoruz. Sorunları kavrayıp sözcümüz olmasını da istiyoruz. Hükümete taşımasını istiyoruz. Nitekim hükümetle konuşacak <laughs> siyasi şeyimiz de yok. Yani temsilcimiz de yok şey açısından değerlendirdiğimizde.
Biz size teşekkür ediyoruz ama şeyi de sormak istiyorum. Bu konunun biraz dışında bir konu ama belki bundan sonrası için bir ufuk açıcı da olabilir. Yakın zamanda bir fuar oldu il dışından gelenlerin. Sizlerin ve Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı'nın itirazları oldu.
Evet.
Benzer bir organizasyon olduğunda, bu artık geçti ama hem buna olan itirazınızı kısa özetlemek isterseniz özetleyin. Hem de bundan sonra bu tarz organizasyonlar yapıldığında ticaret odası olarak sizden görüş alınması gerektiğini düşünüyorsunuz. Orada da belirtmiştiniz açıklamanızda.
Evet.
İtirazınız neydi? Bundan sonra benzer bir organizasyon olursa nasıl bir strateji izlemeli yöneticiler?
Şimdi çok güzel bir soru sordunuz. Yani teşekkür ederim size. Ben öncelikle ilk sorunuzdan başlayayım. Giden valimizle de zaman zaman bir araya geliyorduk. Her zaman şunu söylüyordum. Bizim kentimiz ortak akılla yönetilmediği zaman, yani buraya gelen mülki idare amiri burayla ilgili yapılacak projeleri, yapılacak kısa vadede, orta vadede, uzun yapılacak stratejik eylem planlarını hazırlarken veya 2,5-3 yıl kaldığı zaman, dediğim gibi hayati öneme sahip projeleri yaptığı zaman mutlaka mutlaka meslek odalarıyla, özellikle buranın meslek odalarıyla, yerel yönetimleriyle, basınıyla, kadın dernekleriyle, engelliler dernekleriyle projesine göre, yani konusuna göre mutlaka istişare etmek zorunda. Ben vali olmuş olsam, yani ben vali olmuş olsam ayda bir defa buranın yerel dinamiklerini, basınını toplarım. Çaylı bir sohbet yaparım, kahvaltılı bir sohbet yaparım, onları dinlerim, onların fikirlerine önem veririm. Ya bunlar buradaki görev yapacak mülki idare amirinin sorun şöyle, yani onun yükünü de hafifletir görev dağılımı. Şimdi mesela giden valimize de söyledim ben. Yani hani bunu burada söylemek hani arkasında konuşmak gibi olmasın. Dedim ki Sayın Valim, siz Ankara'ya gidiyorsunuz. Ya Ankara'da yapılacak görüşmelerde mutlaka buradaki meslek odalarının gelmesi lazım. Bu meslek odalarının birlikte Ankara'ya güçlü bir şekilde elimizde dosyalarla, argesi yapılmış dosyalarla gidersek bakanlıklara, genel müdürlüklere, müsteşarlara daha çok etkili oluruz. Şimdi bir mülki idare amirinin sık sık Ankara'ya gitmesi, peşine bir meslek odasının gitmesi, onun peşine diğer meslek odasının gitmesi Ankara'daki yani o ortaya koyduğumuz manzara da hoş değil. Yani Ankara'nın bakış açısı da hoş değil. Dolayısıyla bir güven endeksli bir yönetim anlayışını ortaya koymamız lazım. Bizim insanların bize vermiş olduğu sorumluluk, yani bizim üyelerimizin bize yüklemiş olduğu, onların teveccühüyle bizim buraya gelmemiz, bize yükledikleri sıfatlar bizim bu kentin gelişimine köprü olmamız. Dolayısıyla biz bu köprüyü kurarken mutlaka buradaki görev yapan ilçelerde kaymakamlar, belediye başkanları, ilin buradaki kamuyu temsil eden mülki idare amiri, diğer kurumlar bizimle her türlü bir eşgüdüm içerisinde olması lazım. Bizimle çalışması lazım. İşte kurulan yöresel ürünler çarşısına gelirsek o soru da ben bir sabah kalktım evden odaya geliyordum. Allah Allah, baktım billboardlarda yöresel ürünler diye bir fuar. Altta hiçbir kurum yok. Geldim genel sekreterimle konuştum. Yönetim kurulu başkan yardımcımız var. Onunla konuştuk. O gün de tesadüfen odamızı İl Özel Genel Sekreteri Vekaletine bakan vali yardımcımız Kemal Bey geldi buraya. Turizm müdürümüzü aradık. Ticaret müdürümüzü aradık. Hiç kimsenin muhatap bulamadık. Sonra reklam firmasından, genel sekreterimizden ve reklam firmasından bu işi yapanın kim olduğunu öğrenmek istedik. Yani o gün de muhatap bulamadık ama orada bir eksikliğimiz oldu. Benim Edirne'de bir programım vardı. Edirne'deki programıma odaklandığım zaman o işin sonucunu getiremedim. Şimdi yöresel ürünler adı altında burada bir çarşı kuruluyor ve bir pazar kuruluyor. Ya ben hani bunu belediyemiz yapmış ama sonradan bunu öğrendim. Belediyenin yaptığını, bir işgaliyenin yatırılması karşılığı bir Malatyalı hemşerimiz gelmiş, işgaliye yatırmış belediye. Ondan sonra oradaki o esnafa oraları satmış. Yani bir nevi ticaret yapmış yani. Çok üzülüyorum ben bundan yani. Hani şimdi belediyemizde de kayyum söz konusu. Ben beklerdim belediyemizden. Hani belediyemizde bu işle ilgilenen arkadaşların burada en büyük esnafı temsil eden, yani küçük esnafı temsil eden Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız. Yani Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımıza nezaketen bir arayıp, ya başkanım bizim ilimizde böyle bir talep var. Siz ne diyorsunuz? Veya biz ilimizdeki yöresel ürünlerin bu noktada bu arkadaşlarla beraber ortak çalışması ve onların da orada yer almasını ister misiniz? Nasıl bakarsınız diye bir fikrinin alınmasını isterdim yani. Ben çok üzüldüm. Sonra birkaç tane girişimimiz oldu. Yani bu ürünlerin gerçekten organik olup olmadığıyla ilgili Sağlık Müdürlüğü'ne, Tarım Müdürlüğümüze, vergisel anlamda il defterdarımızı aradım, vergi dairesi müdürümüzü aradım. Ya burada bir haksız kazancın olduğunu, yani özellikle Tunceli'nin yöresel ürünler anlamında ki bizim üyelerimize bir haksızlık yapıldığını düşündüm. Çünkü bizim ilimiz küçük bir yer Hüsnü Hanım. Şimdi bu işi İstanbul'da yapabilirsiniz, İzmir'de yapabilirsiniz. Ama biz yeni yeni kabuğumuzdan çıkmışız. Kendi ticaretimiz kendimize yetiyor. Dolayısıyla dışarıdan buralara, bu tür organizasyonlar buraya gelmeleri kısa vadede olacak bir iş değil. Ben bunu yani kendi fikrimi söylüyorum. Kurumsal anlamda da bu bizim fikrimiz. Gerekli açıklamamızı da yaptık. Bu tür organizasyonlar Tunceli daha bu tür organizasyonlara açık değil. Bir de bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. Oraya gelen ürünleri bizim arkadaşlarımız gitti. Yakın takip ettim. Organik ve hijyen bakımından sağlıklı olmadığını söylediler. Fiyat politikasından da bizim Tunceli'deki yöresel ürünlerin satış fiyatlarının da çok çok üstündelerdi.
Ya bunun altını çizmek istiyorum.
Yani siz hem hijyen açısından hem diğer esnaf vergisini veren, kirasını ödeyen esnafa hem de kentin küçük, yani burası bir sirkülasyon alan bir şehir değil.
Aynen. Aynen.
Doğal olarak da var olan esnaf zaten zor koşullarda ayakta duruyor. İtirazımız bunaydı.
Aynen.
Ürünlerin de sağlıklı olup olmadığı konusunda da endişemiz vardı. Peki bizim eksik bıraktığımız zaman sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya Hüsnü Hanım, ben çok mutlu oldum siz buraya gelmenizden. Yani bana göre yeni atanmış bir valimizin ilimize gelmeden önce böyle bir röportaj yapmanız benim için çok isabetli oldu. Gerçekten çok isabetli oldu. Bugün Diyarbakır'daydım. Diyarbakır'da çözüm süreciyle ilgili Oda ve Borsa Başkanlarının bir basın açıklaması vardı. Orada NTV canlı yayınına katıldım. Bizim artık gerçekten ortaklaşmaya, birbirimizi anlamaya, birbirimizi sevmeye ihtiyacımız var. Bu kent yazık. Bu kent, bakın dikkat ediyor musunuz kente? Madde bağımlılığı, uyuşturucu, ahlaki çöküntü, sigara içme, madde bağımlılığı yaşı oldukça düşüyor. Bireysel silahlanma, çeteleşme, yani bu alkol, yani bunlar kabul edilecek şeyler değil. Hani bu biz öyle bir kültürün hamuruyla yoğrulmuş bir kentiz ki acılar çekmişiz, sefaletler çekmişiz. Dolayısıyla bizim o yorulduğumuz, hamurlarla yorulduğumuz geçmişimizle bugünkü gelişmeler gerçekten uyuşmuyor. Biraz tam çelişkili. Dolayısıyla biz siz basınla, buranın yerel dinamikleriyle, kamu kurumlarıyla, mülki idare amiriyle, ya mülki idare amiri geldiği zaman samimi bir şekilde haftada bir defa oturalım, çay içelim, çarşıda esnafımızı gezelim, yerel üreticimizi gezelim, sanayimize gidelim. Bir küçük sanayi sitesi problemi var. Ya kaç yıldan beri bu küçük sanayi sitesi problemiyle uğraşıyor. Küçük sanayi sitesi kooperatif başkanı aynı zamanda bizim meclis başkan vekilimiz. Ya bu problemi aşamıyoruz. 2010 yılında bir dava açılıyor. Tam yapım aşamasında Cumhurbaşkanlığı yatırım programına giren bir proje mahkeme karar veriyor. Tekrar sil baştan yeniden yapıyoruz. Yazık. Kamu kaynaklarının diğer illere göre Tunceli'nde harcama noktasında gerçekten çok büyük bir eksiklik var. Ben bunu geçen hafta Ankara'da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın da katıldığı ekonomi şurasında da bunu dile getirdim. Yani bu ilin sorunlarını çözmek çok zor değil Hüsnü Hanım. Önemli olan bizim gerçekten samimi bir ortamda birbirimizi anlamamız gerekiyor. İş insanıyla, meslek örgütleriyle, sivil toplum örgütleriyle, kadın dernekleriyle, kamu kurumlarıyla, yerel dinamiklerle, inanç merkezlerimizle, hepsiyle bütün sorunlarımızı ortak bir akılda, yuvarlak bir masa etrafında, sulh içerisinde anlayışla çözmemiz gerekiyor. Ben kolektif bir akıl ortaya koyulduğu zaman, ortak bir akıl ortaya koyulduğu zaman samimi bir şekilde Bu kentin sorunlarının bir yıl içerisinde çözüleceğine inanıyorum. Ama ortak bir akla ihtiyacımız var. Herkesin birbirini anlaması gerekiyor. Gerçekten birbirini anlaması gerekiyor. Hani buradaki işler kafa kol ilişkilerle olmasın. Samimi, objektif, bu memleketi seven, bu memleketi düşünen, benlik duygusundan uzak, siyasi beklentisi olmayan, bireysel anlamda çıkarları ön planda tutmayan, toplumsal çıkarları ön planda tutan insanların konuşması gerekiyor. Buraya gelen mülki idare amirimizin de gerçekten bu yönde bir iradenin ortaya koyması gerekiyor. Bizim bir beklentimiz yok. Çocuklarımızdan, işimizden, ailemizden zaman ayırıyoruz. Bu memlekette ya küçük de olsa bir şeyler yapma arzusundayız. Ya şimdi biz organize sanayi bölgesinde tren rayı üretecek bir fabrika açacak iddiasında değiliz. Ama hayvancılığı, tarımı, turizm potansiyelimizi profesyonelleştirmek anlamında bunları güçlendirebilecek atılımlar yapabiliriz. Burada ortak akıl olur. Buradan bir heyet oluşturulur, bir Ar-Ge çalışması yapılır, Ankara'ya gidilir. Ankara'da ilgili bakanlıklarla, ilgili genel müdürlüklerle görüşülür. Bunların çözüm noktasında bir irade ortaya koyulur. Ya bunlar yapılmayacak şeyler değil ki. Önemli olan gerçekten bunlara istekli olmak Hüsniye Hanım. Bakın inanç merkezleri var. İnanç merkezlerimizin yanında kırsal alanda turizm anlamında yatırımlarımız var ama yollarımız yok. Bu yolların iyileştirilmesi lazım. 1990'larda, 93'lerde yaşanan kaostan kaynaklı boşaltılan köylerimize işte bu çözüm süreci iyi bir fırsat. Köy tüzel kişiliğimizi kaybetmiş köylerimizi yeniden hayata açılması gerekiyor. Onların altyapı sorunlarının giderilmesi gerekiyor. Yol sorunlarının giderilmesi gerekiyor. Bizim bunları konuşmamız gerekiyor. Gerçekten bunları konuşmamız gerekiyor. Ama biz bir kısır döngü içerisinde kapılıp kalmışız. Ya bu benim bahsetmiş olduğum bu sorunları, bu problemlere kafa yormamız gerekiyor. Para her şeyi çözmüyor Hüsnü Hanım. Bakın bireysel zenginlikler, bireysel anlamdaki kalkınma bir şey çözmüyor. Bir doğa insanla var olur. Eğer biz kentin insanlarını Tunceli'nin ilçesinde tutamıyorsak o doğanın da hiçbir anlamı yok. Munzur Vadisi'nin de bir anlamı yok. Munzur Gözelerinin de bir anlamı yok. Zeldağ'ın da bir anlamı yok. İşte inanç merkezlerinde bir anlamı yok. Biz bu insanları burada tutmamız gerekiyor. Buraya gelen insanların üretim yapması gerekiyor. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan gençlere ona buna para verilmesinin son bulması gerekiyor. İşkur üzerinden insanların tembelleştirilmesinin son bulması gerekiyor. Bunlar bu kente zarar veriyor Hüsniye Hanım. Bunları konuşmak zorundayız. Biz gittiğimiz her toplantıda da bunları konuşuyoruz. Biz bu kentin gelişmesi için bunları söylüyoruz. İnsanlar tembelleşmiş. Şu anda insanlar, ben Tunceli'nin özelinde insanlar balık yemesini öğrenmişler. Balık tutmasını değil. Özel sektör eleman bulamıyor. Küçük sanayi sitesine gidiyorsunuz, çırak yok.
Turizm sektöründe, yeme içme sektöründe, hizmet sektöründe çalışacak eleman yok. Gidiyorsunuz kafelere bakıyorsunuz, hep üniversiteli gençler çalışıyor burada. Dolayısıyla biz Mazgirt'teki gençleri Mazgirt'te tutabilecek projelere adım atmamız gerekiyor. Pülümür'deki gençleri orada alkolden, madde bağımlılığından, uyuşturucudan koparacak, onları orada tutabilecek sosyal alanlar oluşturmamız gerekiyor. Belediyelerin görevleri konserler vermek değil. Bu kadar ekonomik krizin olduğunu iddia eden bir muhalefet partisinin belediye başkanlarının yani konserlerle, festivallerle ya bunları yapmasınlar ya kısa vadede. Bunlara harcanan paraları üretim alanında harcasınlar. Eğitim anlamında harcasınlar. Bizim acil bunlara ihtiyacımız var Hüsniye Hanım. Bunları konuşmak zorundayız. Herkes kendi öz eleştirisini yapmak zorunda. Bak kent elimizden kayıp gidiyor. Biz kentimizi kaybediyoruz. Kentin demokratik yapısı değişiyor. Yabancı sermaye geliyor buraya. Bizim mutlaka bunlarla ilgili, yani bakın şimdi burada geldiniz benim odamda röportaj yapıyorsunuz ama ben şunu istiyorum ya. Yeraltı çarşısı üzerinde mi olur? Seyit Rıza Meydanı'nda mı olur? Kültür merkezinde mi olur? Herkesin katılabileceği, herkesin konuşabileceği açık açık ben bir toplantının yapılmasını istiyorum. Herkes kendisine, ya kendisinin yapması gereken yapmadığını, yani geçmişte belediye başkanlığı yapmış, geçmişte milletvekilliği yapmış, mevcut milletvekilimiz, şu andaki mevcut belediye başkanlarımız kendine öz eleştiri yapacaklar. Türkü söylemekle, saz çalmakla, festivallerle, bir tek sanatsal faaliyetlerle memleketin sorunları çözülmüyor. Bunlar kısa vadeli şeyler. Bizim kısa vadede, orta vadede, uzun vadede bir stratejik planımızı ortaya koymamız gerekiyor. Ben Tunceli Ticaret Odası Başkanıyım. Siz de yıllardan beri burada gazetecilik yapıyorsunuz. Bugün ayın 28'i, Mayıs ayı 2025. Biz acil olarak bu kentle ilgili eğer gerçekten A, B planımız olmasa bu kent bizim elimizden kayıp gidecek. Yakın zamanda burada belediye başkanlıklarında, milletvekilliklerinde, meslek odalarının başkanlarını da biz seçemeyeceğiz. Kent elimizden kayıp gidecek. Herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmek zorunda. Bu 15 dakikalık röportajla konuşacak şeyler değil Hüsniye Hanım. Ben çok merak ediyorum mesela televizyonlar var, ulusal kanallar var. Ulusal kanallar her gün akşamleyin bir siyasetçiyi, her gün aynı adamları çıkartıyorlar. Ya bunu özellikle sizden rica ediyorum. Yani kimi etiketlerseniz ulusal kanalların hepsini etiketleyin. Ya bir de bu Doğu ve Güneydoğu'daki meslek odalarını çıkartsınlar, konuşsunlar. Mesela Serhan Asker var. Ne programı Halk TV'de bilmiyorum ismi neydi unuttum şimdi. Ya buraya geliyorsun, program yapıyorsun ilçelerimizde, ilde. Ya çağırsana meslek odalarını. Çağır onları konuştur. Ya bu ilin eksikliklerine, aksaklıkları ne? Mesela bugün bir gelişme oldu, çok mutlu oldum.
İşte Almanya'dan Ali Kadir Tanrıverdi'nin Tunceli'ne getirdiği 80 kişilik grup yarın sabah saat 9'da odamızı ziyaret edecekler. Bizim hemşerilerimiz yurt dışında yaşıyorlar. Gelsinler. Yarım saat, bir saat onlarla sohbet edeceğiz. Bu kentin beklentilerini anlatacağız. Biz bir araya gelmek zorundayız. Bir araya gelmezsek yine dediğim gibi biz bu kenti elimizden kaybedip gideceğiz. Herkese büyük sorumluluklar düşüyor Hüsnü Hanım. Size de, bana da, bütün meslek örgütlerine de ideolojiden arınacağız. Siyaset kendi işiyle, alanıyla ilgilenecek. Meslek örgütleri kendi alanlarıyla ilgilenecek. Ama ben siyasetle, ideolojik kurumlarla bu kentin ortak sorunlarında bir masa etrafında toplamak zorundayım. Ben siyasi parti değilim. Ben yarı kamu bir meslek örgütüyüm. Bizim odamızın her siyasi görüşten üyesi var. Biz herkese eşit mesafede olmak zorundayız. Dolayısıyla bizden siyasi refleksler, siyasi açıklamalar beklemeyin. Bugün gittik Diyarbakır'da işte bölgeyi, coğrafyaya ilgilendiren bir sorun. Onunla ilgili fikirlerimizi beyan ettik. Biz acıdan, gözyaşından, annelerin ağlamasından, yuvalarının yıkılmasından artık bıktık. Bu sorun bitmesi gerekiyor. Dolayısıyla benim sizden istirhamım, buraya gelmeniz çok kıymetli. Bu saatte zaman ayırdınız. Size çok teşekkür ediyorum. Sizden ricam, ben bu konuşmalarımı kesmeden, biçmeden, herkesin dinleyebileceği, herkesin ulaşabileceği bir türden yayınlayın. Ben eleştiriye açığım. Bizim 15 kişilik meclis üyemiz, 5 tane yönetim kurulu üyemiz, disiplin kurulu, genç girişimciler, kadın girişimciler komitelerimiz. Her türlü eleştiriye açığız. Her türlü yapıcı eleştiriye, hakaret olmama kaydıyla yapıcı eleştiriye açığız. Biz bu kentin gelişmesini istiyoruz. Bu kentin önündeki engellerin kalkmasını istiyoruz. Bu engellerin kalkması bu kentin gelişmesinin en büyük avantajını sağlayacak olan buraya gelen mülki idare amiridir. Mülki idare amirinin bakış açısıdır. Mülki idare amirinin yönetim anlayışıdır. Bugünden biz buraya gelecek Sayın Valimize hayırlı olsun diyoruz. Bu uyarılarımızı, bu fikirlerimizi, bu tavsiyelerimizi dikkatle dinlemesini istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de başka sorunuz varsa cevaplayabilirim ben.
Sayın Başkan, teşekkür ediyoruz. Şöyle, bir kere biz kişilerin konuşmalarına müdahale etmiyoruz. Hiç kaygınız olmasın. Ne söylediyseniz o aynen yayınlanacak.
Teşekkürler.
Zaten bizim amacımız da şöyle. Biz suya sabuna dokunmayan insanları sevmiyoruz. Çocukluğumuzdan beri hep öyle diyorlar ya, suya sabuna dokunma. Her ikisi de temizliktir aslında. Dokunduğumuzda iyi şeyler çıkıyor. Kaygılanmayın. Yayınlanacak. Zaten bunun için buradayız. Siz de yoldan geldiniz. Zaman ayırdınız. Teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Teşekkürler.